Evet arkadaşlar, ikinci oturuma hepiniz hoş geldiniz. Bu oturumda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Genel itibariyle giriş menüsündeki aşamaları sizlere anlatmıştım. Buradaki aşamalarda öncelikli olarak yazıların dil aile biçimlerini, aynı zamanda yazı tiplerini nasıl değiştireceği konusunda temel bilgiler vermiştim. Şimdi ikinci anlatacağım menü ekle menüsü burada. Microsoft Office'in genellikle kullanmış olduğu içeriklerden bir tanesidir. Yani temel sıralama genellikle aynı Office programları temelinde Word'de olsun, Excel'de olsun, PowerPoint'te olsun. Ekle menüsü genellikle olarak Office programlarında belgeye bir şeyler katmak amaçlı, yani biraz interaktiflik katma amaçlı kullanılan bölümlerdir. Ekle menüsünde genel itibariyle, bu arada yazıların hepsini ben kaldırıyorum. Bu kaldırma işleminin kısa yolunu da vereyim nasıl yaptığımla alakalı. Onu da şöyle kalemimi alayım. CTRL artı A kısa yol tuşlarını kullanıyorum. CTRL artı A kısa yol tuşuna bastığım zaman yazılarımın hepsi seçili hale geliyor. Yazıların hepsini seçtikten sonra da delete tuşuna basarak bütün sayfalardaki yazılarımı siliyorum. Şu an tertemiz boş bir sayfadan hayatıma devam edeceğim. Burada genel itibariyle kullanılan içeriklerden bahsedeyim. Sıklıkla kullanılanlardan bir tanesi tablolardır. Tabloların şekilleri genellikle şöyle oluyor. Şuradaki kalemimi kaldırayım. Tablolar genel itibariyle satır ve sütun mantıklarıyla çalışan bir mekanizmalardır. Excel'de detaylı olarak bu bilgileri sizlere sunacağım. Ama bir ön bilginiz olmasını istediğim için. Şöyle 4'e 4. Burada istediğim tarzda seçebiliyorum. Kaça kaç kullanacaksam ona göre seçiyorum. Şu an 4'e 4 seçmek istiyorum. Şu an 4'e 4 bir tablom oluştu. Tabloların genel itibariyle kelime anlamlarındaki mantıkları şunlar oluyor. Burada bilmeniz gereken 3 temel kavram var. Yukarıdan aşağıya bakmış olduğunuz bölümlere bizler sütun adını veriyoruz. Burası sütun. Soldan sağa gelen içeriklere ise bizler satır ifadesini kullanırız. Buraları da satır. Sütunlar ve satırların kesiştiği noktalara ise, yani mesela şuradaki noktalara ise bizler hücre adını veriyoruz. Excel'de dediğim gibi bu kavramlara detaylıca ulaşacaksınız. Ama temel itibariyle sütunlar yukarıdan aşağıya, satırlar soldan sağa veya sağdan sola, hücreler ise satır ve sütunların kesiştiği şekillere verilen isimlerdir.
Tablolar içerisinde değişiklik yapmak istiyorsak mesela burayı üst tarafı ana başlık şeklinde kullanmak istiyor isem ben. Burada yapmam gereken şey öncelikli olarak faremin durumuna bakın, değişmesine bakın. Faremle öncelikli olarak imleç durumundayken kısımları seçili hale getiriyorum. Daha sonra sağ tıklıyorum ve hücreleri birleştir seçeneğine basıyorum. <clears throat> Bu tarz bir içerikle neye kavuşmuş oluyorum ben? Sanki burayı bir ana başlıkmış gibi ifade etme olanağına kavuşuyorum. Yani tablolarımda bir ana başlık ekleyeceksem bu yolu kullanabilirim. Genel itibariyle tablolarla anlatacaklarım bu kadar. Sizin ne kadar tabloya ihtiyacınız varsa, ne kadar boyutlara ihtiyacınız varsa ona göre sıralayabilirsiniz. Ekledik. Ekledikten sonra ekstra olarak bir şeyler daha eklemek istiyorum. Yani satır veya sütun eklemek istiyorum. Bu tarz içeriklere nasıl kavuşuyorum? Şöyle. Sağ tıkladıktan sonra eklemek istediğim bölüme ekle deyip burada soluna da sütun ekleyebilirim. Sağına da sütun ekleyebilirim. Veya altlarına veya üstlerine satır da ekleyebilirim. Mesela altına satır ekleyecek olursam bu şekilde tablomu uzatabiliyorum. Veya sütun ekleyecek olursam da ekle dedim. Mesela sağına sütun ekleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi bir sütun daha sağ tarafına eklenmiş oldu sağına doğru. Şurada başlıklarımı tekrardan birleştireyim. Hücreleri birleştireyim. Hücrelerimi birleştirdikten sonra tablo şeklim gene eski haline kavuşmuş oluyor. Burada hücreleri böl diyerek kaç satıra veya kaç sütuna bölmek istediğimi bana soruyor. Mesela ben sütun olarak bunu 4'e bölmek istesem, şuradan 4'e yapıp bastığım zaman tekrardan 4'e bölünmüş bir sütunum bana sağlanmış oluyor. Ctrl Z yapıp işlemleri geriye alayım. Daha sonra ekleden devam edeyim. Eklenin içeriğinde neler var onlara bakalım. Eklelerde resimler var. Resimleri bu cihazın içerisinde, yani kendi bilgisayarınız içerisindeki resimleri dosyanızdan dahil edebiliyorsunuz. Veya çevrim içi resimlerde internet bağlantınız varsa eğer internet bağlantısı üzerinden Bing'den resim arayabilirsiniz. Yani burada istediğiniz resim içeriklerine ulaşabilirsiniz. Arama kısmından da indirebilirsiniz. Mesela toplu mezuniyet varmış burada. Mezuniyetle ilgili bir şey ekleyelim. Ekledim. Gibi. Başka bunu sileyim. Başka ekle menüsünden neler anlatılabilir? Şekiller kısmı var. Şekillerde algoritmik şekiller, son kullanımda ben algoritma olarak kullanıyorum genellikle. Ama sizler istediğiniz herhangi bir şekil tarzında da ulaşabiliyorsunuz. Yani bir dikdörtgen çizmek istersem şöyle ekleyip üstüne yazılar da yazabilirsiniz. Bu tarz bir kullanımına sahip.
Smart Art içeriğine gelelim. Smart Art genellikle olarak şablon şeklinde listeli hallerde bir sıralama, bir hiyerarşik bir düzen sizlere sağlıyor. Burada istediğiniz herhangi bir tür uygulamayı veya seçeneği seçerek içeriğinizi ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra sizlerin önüne bir liste geliyor. Burada da işte istediğiniz herhangi bir tarz değişikliklerle ulaşıma geçebiliyorsunuz. Mesela gene aynı fen bilgilerinden devam edeyim. Katılar, sıvılar ve gazlar. Maddenin hallerini sıralamış oldum mesela gibi bir içerik oluşturabilirsiniz. Ekleden başka grafiklere son haftalarda değineceğim. Aynı zamanda Excel'in içerisinde anlatacağım bunu. Çünkü Excel'le beraber daha oturaklı çalışıyor bu olay. Eklelerde genellikle kullanılan bir yapıdan bahsedeyim size. Bu da üst bilgi ve alt bilgidir. Üst bilgiler ve alt bilgiler tıkladığınız zaman şu an boş bir yere tıklayayım. Buraya ayrı bir menü açılıyor. Genellikle üst bilgiler ve alt bilgileri başlık şeklinde veya referans gösterecek şekillerde ayarlayabilirsiniz. Mesela işte Word içeriği diye bir başlık atayım. Şimdi buna bir başlıkmış gibi efekt vereyim. Öncelikle ortaya alayım paragraftan. Yazının boyutunu hafifçe büyüteyim ve kalın bir içerik yapayım. Böylelikle bir üst bilgim oluşmuş oldu. Üst bilgiden çıkış yapmak için üst bilginin altında bulunan, yani şu anda bilgisayar görmüş olduğunuz gibi şurayı üst bilgi olarak bana böldü. Buranın altındaki seçeneğe çift tıklayarak diğer içeriklerime ulaşabilirim. Üst bilgiye geri dönmek istiyorsam da üst bilgi haznesine tekrardan tıklayarak üst bilgiye ulaşabilirim. Aynı şekilde buralarda da alt bilgi oluşuyor. Alt bilgide de genellikle olarak sayfa numaraları gibi içerikler veya referans numaraları bırakılabiliyor. CV hazırlarken kullanışlı olabiliyor bu içerik. Buradan çıkalım. Ekleden devam edelim. Neler var gene bir bakalım. Sayfa numaraları var. Sayfa numaralarında ise şöyle basalım. Burada belirli seçenekler görüyorsunuz sayfa numaralarında. Sayfanın başına ekleyebilirsiniz. Sayfanın sonuna ekleyebilirsiniz. Sayfanın kenarlıklarını ekleyebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir konumu ekleyebilirsiniz. Genellikle olarak sayfanın altına eklenir. Sayfanın sonuna ortadaki bir şekilde eklenir. Görmüş olduğunuz gibi alt bilgim olarak da sayfanın numarası bana gelmiş oldu. Ben bunu aşağıya doğru indirdiğim zamansa Görmüş olduğunuz gibi üst bilgim devam ediyor. Yani metnimin üst bilgisi orada kalmaya devam ediyor. Ve altına doğru geldiğim zaman da sayfa numaramı görmüş olursunuz. Yani alt bilgi olarak da sayfa numaram. Ben belgemi uzattıkça altına sayfa numaraları eklemeye devam eder. Genellikle de zaten bu tarz amaçlarda kullanılıyorlar. Eklede başka anlatacağım böyle işinize yarayabilecek içerik metin kutusu olabilir. Metin kutuları genellikle belgelerden bağımsız bir şekilde not bırakmak amaçlı kullanılan içerikler oluyor. Yani işte tamamıyla bağımsız bir şekilde işte buraya bir not düşebiliriz mesela. Bu belgede Word hakkında genel bilgiler sunuyorum. Bunu böyle bıraktığınız zaman işte istediğiniz gibi sürükleyebilirsiniz. Mesela şuralara bir yerlere koyalım. Yani dipnot gibi bir metin kutusu şeklinde bırakabiliyorsunuz. Veya birden fazla sayfa yapılandırmalarını değineceğim. Önümüzdeki hafta sayfaları yapılandırmayı öğreteceğim. Sayfayı bölme gibi. Burada işte bir sınav kağıdı hazırlarken mesela üst bilgi olarak da kullanabiliyorsunuz. İşte buradaki şimdi sıradaki bölümde işte test soruları var. Test sorularının değeri 5 puan gibi bir ön bilgi sağlayabiliyorsunuz metin kutularıyla. Böyle bir kullanımı da mevcuttur. Evet, genel itibariyle bir de simgelere bakalım. Simgelerde burada tıkladığım zaman şurada simgeler yeri. Burada genel itibariyle belirli işaretler var. Bunları kullanmak istiyorsanız orijinal olarak kullanabilirsiniz. Özellikle matematiksel içerikler oluşturuyorsanız veya denklemsel kavramlar verecekseniz burada hazır denklemler var. İşte Pisagor teoremi gibi, Taylor açılımı gibi. Yani popüler olan açılımlar, binom teoremi gibi direkt bastığınız zaman buraya teoremi direkt getirtebiliyorsunuz. Bu tarz kullanımlara da sahiptir. Evet, genel itibariyle ekleyle anlatacaklarım son bir kez daha kontrol edeyim. Grafikleri sonra anlatacağım. Evet, işinize yarayacak olan bölümler genel itibariyle bu kadar. Ben oturumu şimdi kapatacağım. Bir sonraki hafta sayfa düzenlerinden devam ediyor olacağız. Sayfaları bölümlendirme ile alakalı. Bu dersimi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.